Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator. Bugün Akinator'u arkadaşlar sesli bir şekilde söyle, hani diyorlar ya Akinator bizi dinliyor, duyuyor falan. O yüzden biliyor falan diyorlar ya hani. Onu kanıtlayacağız arkadaşlar bugün. Şimdi ben aklımdan birisini tuttum. Burada bakalım e, ne olacak arkadaşlar. Bakalım bilecek mi? Ve çok kolay birisini tuttum ve çok ünlü birisini tuttum. Neyse arkadaşlar, bakalım bilecek mi? Sesli bir şekilde söylemiyorum. Şu an aklımdan tuttum. Biraz son bilemezse biraz sonra sesli bir şekilde söyleyip yapacağım, bakalım bilecek mi? Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın ve çok hızlı konuşuyorum. Neyse, karakterim bir kadın mı? Hayır. Karakterim YouTuber mı? YouTube kanalı bile yok. Ünlü biri mi? Evet, çok ünlü. otuz yaşından büyük mü? Hayır. TikToker mı? Evet. Gitar çalıyor. E, yüzde bin bildi şu an. Annesi öldü mü bilmiyorum. Annesi ölmedi canım. Annesine yayını vardı onun. Hiç sarı saçı var mıydı? Hayır. Reklamda oynadım. Evet. Dimes reklamında oynadı.
Anladım ben.
Evet. Evet. Özgür Deniz Cellat otuz altı. Evet arkadaşlar, bildi. Demek ki yani dinlemiyormuş bizi.
Ha- hayır, reklam yapıyor. Reklamı söylediğim için bilmiş olabilir mi?
Ne alaka? Cemre Solmaz da şey yaptı, reklam yaptı. Ona göre bir sürü reklam yapan erkek var.
Yok, Dimes reklamı çok şey yapmıyor.
Demek ki dinlemiyor arkadaşlar bizi. Ben buradan bunu çıkardım yani. Neyse, bir daha deneyeceğiz başka birini. Bu sefer arkadaşlar sesli söyleyeceğim. Yani duyuyorsa yandık demek. <laughs> Neyse. Aslında yanmadık yani. Ben bu oyunu çok da fazla oynamıyorum yani. Neyse. O zaman senden alayım bir şey. Kimi sorayım sence?
Aa, Cemre Solmaz.
Cemre Solmaz, Cemre Solmaz, Cemre Solmaz, Cemre Solmaz soruyoruz. Karakterim bir erkek mi? Hayır. TikTok... Bak, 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 bak. De, duymasın nerede belli.
TikTok.
İkinci soruda daha TikTok'u nereden çıkartıyor?
Yani.
Allah'ım ya, kesin duyuyor arkadaşlar. Yüzde bin ya.
Yüzde bin.
Aynen. TikTok'ta takipçi sayısı binin üstünde mi? Tabii ki yani. Gözleri mavi mi? Bak.
What?
Ya üçüncü, üçüncü de bildi ya. Evet, mavi. Ünlü bir şarkısı var mı? Evet.
Evet.
Bir dilek. Abisi var. Var. Kirli sakallı mı? <laughs> Hayır. seksen yaşından büyük mü? Tövbe. Beyaz saçlı mı? Hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buldu. Demek ki bizi dinliyor. Ben temin, ben temin dinlemiyor dedim ama şu an dinli, dinliyor falan diye şey yaptım ama neyse. Şimdi başkasını soracağız. Şimdi aklımdan ben tutacağım. Tekrar.
Akinator bizi çok fena.
İnşallah dinlemiyordur ya. Çok ünlü olmayan birisini soracağım arkadaşlar.
Sibel Özekçi ablamızı soracağız arkadaşlar. Sibel Özekçi ablamızı bilmiyor olabilirsiniz çünkü ben onu şeyden tanıyorum. E, Mert Gültaş diye bir çocuk var. Onun e, kız arkadaşı.
Ben de bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, karakterin bir kız mı? Evet. Harry Potter'la bir alakası var mı? Hayır. Yani oynadı mı diyor. Seni tanıyor mu? Yani tanıyor mu? Herhalde diyelim çünkü yorumuma kalp atmıştı. O sayılmaz ya bence. Neyse sayılmaz diyelim. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Tövbe tövbe. Sarı saçlı mı? Hayır. TikToker mı? TikTok var ama bilmiyorum diyelim. on beş yaşından bir on yok yirmi bilmem kaç yaşında. yirmi dört yaşındayım galiba. Orkun Işıtma, Işıtmak'la bir videosu var mı? Hayır, yok. Daha yeni açtı. Siyah. Evet, siyah saçları. Hiç evlendi mi? Hayır. YouTube seviyesinde mi ünlü oldu? Yani ben YouTube'dan tanıyorum. Oyun videosu çeker mi? Hayır, hiç video çekmedi oyun. Erkek kıyafetleri mi giyiyor? Hayır, neden erkek kıyafeti giysin? Abisi var mı? Bilmiyorum, vardır herhalde. Korku türünden mi? Hayır. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Saçı kısa mı? Aynen. Meryem Can ile video çektim. Hayır. Kıvırcık saçlı mı? Hmm. Yani videolarında saçları kıvırcık ama. Oha diyorum kanalıyla bir ilgisi var mı? Hayır. Ee, saçını sa- <laughs> saçını tamamen kırmızıya boyattı.
Oha diyorumu da biliyorum.
Hayır. Sevgilisi YouTuber mı? Evet. Evet. Ünlü bir sevgilisi mi var? Evet. Brawl Stars ilgisi var mı? Hayır.
Gel.
Sarı ve kıvırcık saçları mı var? Hayır. Hmm, saçı kıvırcık mı? Evet. Hayır. Doğru değil. Yani bu durumda ne diyebiliriz arkadaşlar? Dinliyor mu diyebiliriz? Dinlemiyor mu diyebiliriz?
Dinliyor.
Ya, hiçbir fikrim yok benim.
Bence dinliyor.
Ve bulamadım. Burada da çıkmadı.
Çünkü o kadar ünlü değil.
Yani daha iki üç tane dört tane de olabilir, bilmiyorum. Videosu var. Ama videoları güzel yani siz de abone olabilirsiniz. Neyse başkasını soralım. <coughs> Evet, kimi soralım? Senden istek alıyoruz.
Ee, mal.
Burada bu arada isteyenler yoruma yazabilir.
Ne?
Sorarım.
Mal diyorlar.
He, Ceren Yıldız diyor arkadaşlar. Ee, Ceren Yıldız'a mal diyor ama mal değil bence. Gayet de iyi bir kız, neyse.
Ya neden söyledin? Ban yersin.
Olsun, ban yemem ben. Neyse. <laughs> Baksana ban yemem ben, sanki bana özel. Karakterim bir kadın mı? Evet. Seni tanıyor mu? Hayır, tanımıyor beni Ceren Yıldız maalesef ki. Sarışın mı? Evet, sarıya boyattı saçını.
Bak hemen hemen saldırıyor.
Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. YouTube seviyesinde mi ünlü oldu? Hayır. TikToker. TikToker mı? Evet. Bak bak bak. Ya dinliyor. Yüzde bin dinliyor ya. Barbie ile ilişkisi var mı?
Yüzde yüz.
Hayır.
Yüzde
Gözleri mavi mi? Hayır. Reklamda çıktı mı? Evet. Dimetri. Ben yine <laughs> söyledim. Bakayım.
olsun zaten duyuyor.
Karakterinin burnunda piercing var mı?
Var.
Yüzde bin duyuyor. Saçlarını turuncuya boyattı mı? Kesin biliyor ya. Kesin duyuyor bizi. Yüzde bin duyuyor bizi. Bakın direkt çıktı. YouTuber, TikToker Ceren Yıldız diye kodladım. Okey diyoruz. Sağ olun. Sağ olun hanımefendi. Pardon Cine hanımefendi dedim. Bu arada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Son kişiyi sorup da videomuzun sonuna gelelim artık. <laughs> Neyse. Başka kimi sorabilirim? Demin arkadaşlar şeyi sormuştum. Ne ya? Sevgilini sormuş, e, sevgilisini sormuştum. Şimdi de kendisini soralım. Aslında kendisi ünlü çünkü yani bayağı Mert Gültaş'ı diyorum. Sen şu an ayrı, çok ayrı bir yerdesin. Ne diyordum? dört binin, dört yüz binin üstünde bir takipçi sayısı var. O yüzden bilir bence. Karakterin bir kadın mı? Hayır. YouTuber mı? Bak. Bak dinliyor. Yemin ediyorum dinliyor. Hayır. Sakal veya bıyığı var mı? Ee, var yani. Birazcık şöyle. <laughs> Evli değil. P U B G oyuncusu mu? Hayır. Yani bilmiyorum diyeceğim. Bilmiyorum. Minecraft videoları çeker mi? Evet, çekiyordu bir ara. Enes Batur ile ilişkisi var mı? Hayır. Roblox ile ilişkisi var mı? Hayır. Ay dur bilmiyorum diyeceğim. Gözlük takıyor mu? Hayır. Ee, ikizi var mı? Hayır. G T A beş videoları çekiyor mu? Bilmiyorum. Meryem ile video çektim. Hayır. Türk mü? Evet. Hiç evlendi mi? Hayır. YouTube'da bir milyondan fazla abonesi mi var? Ee, yok. Saç bandı takmakta mı? Evet. Takma ismi mi var? Hayır. Saç bandı veya kafa bandı var mı? <laughs> Var. Bandaj takıyor mu? Allah'ım yüz bin kere mi soracağım? Evet. Gördüğünüz gibi YouTuber Mert Gültaş diye kodladı. Yani bildi arkadaşlar. Ben dinlediğini düşünüyorum.
Bizi
Siz de düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz.
yüzde sonsuz bizi dinliyor. Çocuklara önermeyin.
Neyse arkadaşlar. Eğer bunu gece üçte... Yani nereye girdim ya? Eğer bunu gece üçte oynamamı istiyorsanız bu videoya elli beğeni gelsin ya. Çok mu istiyorum ya? elli beğeni istiyorum. Neyse arkadaşlar.
Oha bayağı.
Videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz...
Bari on beğeni iste.
Ya ne on beğenisi ya. Allah Allah. yüz kişi izliyor. Hiç kimse abone olup like atmıyor ya. Üzüyorsunuz arkadaşlar beni. Neyse.
Beni de.
Neyse arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada otuz e, otuz şey olunca Angela'yı nasıl yüklediğimi göstereceğim arkadaşlar. Neyse. Sizleri seviyorum. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Aşağıya koyduğum linke de abone olun. Canlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.